Ey müşrikler! Bizimle sizin aranızda bir tek olan, alemleri yaratan, alemleri yöneten Allah Azze ve Celle iman edinceye kadar ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık vardır.
رتل بصورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli arkadaşlar. Bugün Allah Azze ve Celle nasip ederse sizlere tağut nedir kısaca da olsa ve tağutu nasıl inkar edebiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Evet, biz bildiğimiz gibi tağutu reddetmeden bir insan İslam'a giremez. Yani imanın şartı nedir? Tağutu inkar etmek. La ilahe illallah dediğimizde ne diyoruz? La ilahe yoktur ilah. İllallah, Allah'tan başka. Yani la derken reddediyoruz. Kimleri reddediyoruz? Allah'tan başka ibadet olunan tağutları reddediyoruz. İllallah dediğimizde kimi kabul ediyoruz? Bir tek olan, alemleri yaratan Allah Azze ve Celle'yi kabul ediyoruz. Evet, Allah Azze ve Celle Bakara suresi 256. ayette diyor ki, kim tağutu reddedip Allah'a iman ederse kopmak bilmeyen sağlam kulpa yapışmıştır. Müfessirler, tefsir alimleri diyor ki burada kulptan kasıt la ilahe illallah'tır. Yani bizler la ilahe illallah'a yapışmak istiyorsak, la ilahe illallah'ı hayatımıza geçirmek istiyorsak ilk başta tüm tağutları reddedip ondan sonra Allah'a iman etmemiz gerekiyor. Tağutu reddetmeden eğer Allah'a iman ettiğimizi belirtirsek veya iddia edersek bu iman geçersiz imandır. Tağut nedir peki arkadaşlar? Tağut Allah Azze ve Celle'den başka ibadet olunan ve bundan razı olan her şey tağuttur. Lügattaki anlamı ise tuğyan fiilinden gelmektedir ve anlamı haddi aşmak demektir. Tağutlar çoktur arkadaşlar. Fakat alimler en önemli tağutları 5 kısma bölmüşlerdir. Bunların en önemlisi ise 1. Şeytandır, iblistir. Evet, tüm tağutların başı olan şeytan. Tüm tağutlar şeytana bağlıdır. Tüm tağutlar şeytana çağırır. Yani en büyük tağut şeytandır. Ömer radıyallahu anh diyor ki tağut şeytandır. Evet arkadaşlar, ikinci tağuta geçelim. İkinci tağut nedir? Allah azze ve celle'nin şeriatını bir kenara koyup da kendi batıl ideolojileriyle, demokrasiyle veya başka kanunlarla idare eden yöneticiler. Evet, günümüzde bu tağutlar çoktur. Baktığımız zaman genelde dünyanın her yerinde şu an yönetimde nedir? Demokrasidir veya başka şeylerdir. Ve tağutlar bu devletleri yönetiyor. Allah Azze ve Celle'nin şeriatını bir kenara atıyorlar. Kendi batıl ideolojileriyle, kendi batıl düşünceleriyle toplandıkları meclis dedikleri yerlerde kendilerinden kanunlar ortaya atıyor ve bunlarla insanları yönetiyorlar. Allah Azze ve Celle şeriatında içkiyi, kumarı, zinayı yasak kılmışken, haram kılmışken, günah kılmışken bunlar serbest bırakarak Allah Azze ve Celle'ye aklınca kafa tutmaya çalışıyorlar. Allah Azze ve Celle'ye kendilerine ortak edinmeye çalışıyorlar. Ve bizler bu tağutları reddetmeden bir insanın imanını geçersiz sayıyoruz. Üçüncü tağut nedir arkadaşlar? Üçüncü tağut Allah Azze ve Celle'nin şeriatıyla hükmetmeyen hakemler. Şimdi günümüzden mahkemelere baktığımız zaman ne görüyoruz? Allah Azze ve Celle'nin şeriatı bir kenarda, sadece kendi batıl ideolojileriyle hüküm belirliyorlar. Meselelere, ihtilaflara kendi batıl ideolojileriyle bakıyorlar. Mesela bir insan ne kadar kendine tevhid ehli derse desin, bir insan ne kadar kendine Müslümanım derse desin, eğer gidip de ihtilafını tağutun mahkemesinin önünde hallediyorsa, gidiyor tağut ona adaletli bir hüküm versin diye elinden geleni yapıyorsa, avukatlar tutuyor, onu yapıyor, bunu yapıyorsa, bu insan sözünde, dilinde tağutu reddettiğini söylese de amelinde samimi değildir. Amelinde tağutu reddetmemiştir, amelinde tağuta ibadet etmiştir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle'nin şeriatı dışında herhangi bir kanunlarla yönetilen mahkemeye başvurmak bizzat şirktir. Ve bu insanlar tağutu reddetmeyen insanlardır. Bunların imanı geçersizdir. Dördüncü tağuta geldiğimizde arkadaşlar, Allah Azze ve Celle'den başkasına ve kendisine ibadete çağıran belamlar. Günümüzde bununla çok karşılaşıyoruz. İnsanlar ne yapıyorlar? Kendine hoca diyen, tarikat lideri diyen veya işte cemaat lideriyim diyen insanlar Allah Azze ve Celle'nin dışında başka kanunlarla Allah'ın şeriatını kenara atan, demokrasi kanunlarıyla yöneten yöneticilere oy kullanmaya davet ediyorlar insanları. Diyorlar ki gelin oy kullanın, o insan şeriatı getirecek veya işte başka şeyler yapacak. Demokrasi diline desteğe çağırıyorlar. Veya şeyhlere ibadete çağırıyorlar. Şeyhlerden dua etmeye çağırıyorlar. Şeyhlerden yardım istemeye çağırıyorlar. Biri çıkıyor mesela balkonda oturuyor. Yani kendine evliya diyen, kendine şeyh diyen insan balkonda oturuyor. Bir diğeri de ona ibadete çağırıyor. Diyor ki bu adama 2 saat bakarsanız Allah Azze ve Celle 100 sene riyasız ibadetten daha hayırlıdır. Daha faziletlidir. Bu nedir? Bu Allah Azze ve Celle'nin dışında başka şeylere ibadete çağırmaktır. Ve bu insan da tağuttur arkadaşlar. Beşinci tağuta geldiğimizde sihirbazlar, yani gaybı bildiğini iddia eden sihirbazlar. Biz biliyoruz ki Allah Azze ve Celle gayb bilgisini kimseyle paylaşmamaktadır. Kendi Resulleri hariç dilediği zaman. Şimdi arkadaşlar bu insanlar Resul değil. Doğru mu? Yani vahiy de gelmiyor. Vahiy de kesilmiş zaten. Bunlar nasıl olur da gaybı bildiğini iddia ediyorlar? Kimdir bunlar? Baktığımız zaman Tarikat şeyhleri, tarikat liderleri. Mesela Nazım Kıbrısi denen bir tane şeytan vardı ya. Bu adam ne diyordu? İşte ben 2023 senesinde böyle olacak. Şurada şöyle olacak. İşte 2 sene sonra böyle olacak. Gaybı bildiğini iddia ediyordu. Bu adam bizzat tağuttur arkadaşlar. Buna uyan, bundan gayb bilgisini alan, bundan gayb bilgisini aldıktan sonra buna inanan insanların hepsi tağutu reddetmeyen, tağuta ibadet eden insanlardır. Ve bir başka şeyhler olsun ve kendine hoca denen böyle zavallı insanlar olsun. Gidiyorlar insanlar para vererek bu insanlara gaybden bilgi almak istiyorlar. Subhanallah, bu insanlar tağutu reddetmeyen, tağuta ibadet eden müşriklerdir. Bizler bu insanlara müşrik dediğimiz zaman bundan dolayı müşrik diyoruz. Akıllarını bir kenara atmışlar. Allah Azze ve Celle'nin yetkisinde olan bir bilgiyi geliyorlar bu zavallı necis müşriklerden alıyorlar. Subhanallah. Kısaca olarak tağutu anlattık. Tağut nedir? Tağut kaç kısımdır? Bunlardan bahsettik. Asıl önemli olan noktaya gelelim arkadaşlar. Peki tağutu nasıl reddedeceğiz? Tağutu nasıl inkar edeceğiz? Tağutu reddetmenin, inkar etmenin 5 tane esası vardır. Nedir bu 5 esas arkadaşlar? Birincisi, Allah Azze ve Celle'den başkasına ibadetin batıl olduğuna inanmak. Yani şuna inanmak, şirkin bir batıl bir din olduğuna inanmak arkadaşlar. Şirkin ne kadar necis, ne kadar boş bir din olduğuna inanmak. Subhanallah. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Bakın mesela insanlar gidiyorlar bugün putlardan yardım istiyorlar. İnsanlar gidiyorlar putun önünde secde ediyorlar. Putun önünde saygı duruşu yapıyorlar. Nedir bu? Taştır değil mi? Taş parçasıdır yani. Veya o put olan insan, o bir zamanlar bu insan bir insandı yani. Put değildi. Bu insan da bir insandı yani. İçki içen, sigara içen, böyle ayyaş bir insandı yani. Gidiyorsunuz bunun önünde işte saygı duruşu yapıyorsunuz. Subhanallah. Bu işte şirk dininin ne kadar batıl bir din olduğuna bir örnektir. İkinci tağutu inkar etmenin sıfatına geldiğimizde, vasfına geldiğimizde arkadaşlar, Allah Azze ve Celle'den başka ibadet olunanları terk etmek. Yani Allah Azze ve Celle'den başka ibadet olunan şeyleri terk ederek onlardan uzaklaşmak. Bu ister put olsun, ister demokrasi olsun, ister sihirbazlar olsun, ister şeyhler olsun, ister mahkemeler olsun. Bu şeyleri terk etmemiz gerekiyor. Terk ettiğimiz zaman zaten bunu inkar etmiş oluruz. Bunları terk etmediğin zaman sen onu inkar edemezsin. Üçüncü vasfa geldiğimizde arkadaşlar, Allah'tan başka ibadet olunanlara ve ibadet edenlere buğz etmek. Evet arkadaşlar, Allah'tan başka ibadet olunan şeylere zaten buğz ettik. Tağutu tekfir ettik ve tağutu tekfir ettiğimizi iddia ettikten sonra bir insan dese ki ben Allah'tan başka ibadet olunanlara buğz etmiyorum, bu yalan söylüyordur.
Demek tağutu inkar etmemiştir. Demek ilk başta dedik ki tağutu inkar eden bir adam zaten Allah'tan başka ibadet olunan şeylere buğz ediyor. Peki Allah'tan başkasına ibadet edenler, müşrikler bunlara buğz ediyor mu? Bakıyorsun ki adam diyor ki yok, bunlara kafir diyemeyiz, bunlar cahildir. Bunlar müşrik diyemeyiz, işte bunlar bilmiyorlar, gafildir falan böyle şeyler söylüyorlar. Hayır arkadaşlar, müşrik olmazsa şirk olmaz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir şeyin şirk olma sebebi ilk başta müşrikten kaynaklanıyordur. Bir insan, mesela bir ağaç düşünün, normal bir ağaç, meyve veriyor, normal yani yaprakları vardır. Yani normal bir ağaç yani. Bu ağacı şirk haline getiren, bu ağacı bir şirk ağacı yapan kimdir? Müşriklerdir arkadaşlar. Gidiyorlar ona şeyler bağlıyorlar, bir şeyler bağlıyorlar, dualar yapıyorlar, bir sürü şey yapıyorlar. Bu şeyi şirk yapıyorlar, şirk şeyi yapıyorlar, şirk ağacı yapıyorlar. Veya bu gaybı bildiğini iddia eden müşrikler vardı ya, az önce tağut dedik ya, bu şeyhler, tarikat şeyhleri. Bunları bu şekilde tağut yapan kimdir arkadaşlar? Bu müşriklerdir yani. Bu müşrikler gidiyorlar adamlara para veriyorlar. Adamlara gaybden bilgi istiyorlar adamlardan. Ve bunlar da gaybden bilgi vererek bu adam bunu tağut ediniyor. O da zaten tağutluğunu yapıyor yani. Veya demokrasiyle yöneten yöneticiler. Bu adamları yönetici yapan kimlerdir? Müşriklerdir. Oy kullanarak, destek vererek bunları oraya getiriyorlar. Diyorlar ki yöneticim, cumhurbaşkanım, gel sen beni demokrasiyle yönet. Şeriatla yönetme, ben istemiyorum şeriatı. Gel demokrasiyle yönet. İşte bunu yapan müşriklerdir arkadaşlar. Bundan dolayı bizim ilk başta müşriklere buğz etmemiz gerekiyor ki zaten müşriklere buğz eden bir adam otomatik olarak Allah'tan başkasına ibadette de buğz edecektir. Dördüncüsü bunlara tekfir etmek. Yani Allah'tan başkasına ibadet edenleri tekfir etmek, müşrikleri tekfir etmek. Tekfir de nedir arkadaşlar? Safları belirlemek. Yani biz bu adamlara müşrik derken bu adamlara saflarımızı belirliyoruz. Diyoruz ki siz tağuta ibadet eden insanlarsınız. Bizler de Allah'a iman eden insanlarız. Bizimle sizin aranızda yani bayağı bir fark var yani. Çünkü sizler tağutu Rab edinmişsiniz. Bizler Allah'a Rab edinmişiz. Sizler hiçbir güce sahip olmayan, hiçbir şeye sahip olmayan, alemleri yaratmayan, desen ki bir tane kuşu yarat, yaratamayan insanlar, bir haşerat yarat, yaratamayan insanları Rab ediniyorsunuz, ilah ediniyorsunuz. Fakat bizler alemleri yaratan, yerleri ve gökleri yaratan, güneşi ve ayı yaratan, insanları yaratan, bu kadar bizlere nimet veren, bizi koruyan, kollayan, bizi yaşatan, bizi öldüren Rab olan Allah Azze ve Celle'ye iman ediyoruz. Sizinle bizim aramızdaki fark budur. Bundan dolayı biz sizi tekfir ediyoruz. Tekfirden kastımız yani sizinle yollarımızı ayırıyoruz.
Siz başka bir yoldasınız, bizler başka bir yoldayız. Ve beşincisi nedir arkadaşlar? Allah Azze ve Celle'den başkasına ibadet edenlere düşmanlık etmek. Yani onlar birer düşmandır. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'nin haklarını gözetmiyorlar. Onlar Allah Azze ve Celle'nin haklarını yerine getirmiyorlar. Nedir Allah'ın hakları arkadaşlar? Bizim Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamamız. Peki bizim hakkımız neydi? Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmadığımız halde Allah Azze ve Celle'nin bizleri cennete alması. Fakat bu insanlar Allah'ın haklarını yerine getirmiyorlar. Bu insanlar Allah'a ortak koşuyorlar. Bu insanlar necisleri, birer putları, birer zavallıları Allah Azze ve Celle'ye ortak ediniyorlar. Ortak koşuyorlar. Lan bu insanlardan ne kadar ne hayır bekleyebiliriz ki? Subhanallah. Ve bu tağutu inkar etmenin delillerine gelince arkadaşlar, bu 5 tane vasıf saydık ya. Bunun delili nedir? Mümtehine suresi 4. ayet. Allah Azze ve Celle diyor ki, İbrahim ve onunla olanlarda sizin için güzel bir örnek vardır. Hani onlar kendi kavimlerine biz sizden ve sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden beriyiz. Biz sizi tekfir ettik dedi. Bizimle sizin aranızda bir tek olan Allah Azze ve Celle'ye iman edinceye kadar ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık vardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada İbrahim Aleyhisselam hem müşriklerden beri olduğunu hem de Allah'tan başka ibadet olunan tağutlardan beri olduğunu açıkça belirtiyor. Yani burada da gördüğünüz gibi yani önemli bir hususa dikkat çekmenizi isterim. İbrahim Aleyhisselam ilk başta müşriklerden beri oluyor. İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Biz sizden ve sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden beriyiz. Yani ilk başta sizden beriyiz. Çünkü sizsiniz yani Allah'tan başkasına ibadet eden. Sizsiniz bu şeyleri yani put edinen, tağut edinen. Yani bundan dolayı ilk başta sizden beriyiz. Daha sonra sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden, tağutlardan beriyiz. Ve sizinle bizim aramızda bir tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık vardır. Ve bizler de sizlere aynısını söylüyoruz. Ey müşrikler! Bizimle sizin aranızda bir tek olan, alemleri yaratan, alemleri yöneten Allah Azze ve Celle iman edinceye kadar ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık vardır. Evet, bugün inşallah yani kısaca olsa tağut ve tağutu inkar etmenin vasıflarından bahsettim arkadaşlar. İnşallah bu video sizler için faydalı olur. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.